Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında çok lezzetli böyle mangal lezzetinde bir tavuk hazırlıyoruz. Bunun için bir tatlı kaşığı salçam var. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ben ev yoğurdu kullandım. Siz isterseniz hazırda kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı su ekliyorum içerisine. Şöyle 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Daha sonra şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim içerisine. 2 diş de sarımsağı rendenin ince yeriyle rendeledim. Bunu da ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Sosum hazır. Böyle mangal lezzetinde fırında çok lezzetli bir tavuk oluyor. Hemen hazırla, fırına ver. Lezzetli bir ana yemek. 600 gram kadar tavuğum var. Tavuğu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kanat, baget. Sosu bu şekilde hazırlayın. Tavuğu dilediğiniz yerinden kullanabilirsiniz. Güzelce sosladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine hepsini alıyorum. Böyle güzel tek tek yerleştiriyorum. Daha sonra 2 tane patatesim var. Patateslerimin de kabuklarını soydum. Bakın bu şekilde doğradım. Bunları da yine aynı sosun içerisine batırıyorum. Güzelce kaplıyorum. Patateslerimi yerleştirdim. Şöyle bir tane de soğan ekledim. Bakın bu hazırlamış olduğum sos hepsine yeterli geliyor zaten. Aralarına soğanı da yerleştirdim. Kalan sosu da gezdiriyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin. Tavuklarım pişti bakın. Size şöyle yakından da göstereyim. Böyle nar gibi kızardı. Lokum gibi de dağılıyor. Lezzetini zaten anlatmama gerek yok. Şöyle yakından da kıvamını, iç kısmını göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz de çok çok sevinirim. Bakın tavuğumuz da gayet lezzetli pişti.